Panse, panse, vuol dir pensate a me.
Ogni giorno come un fiore e lo appunti in petto a te. Stamattina sul tuo cuore ci ha mettuto una pensée. E perché ce l'hai me tutta? Se non sbaglio l'ho capito. Mi vuoi dire bella fatta che tu pensi sempre a me?
Ah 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 ah, che bella panse che tieni, che bella panse che hai.
Me la dai, no! Me la dai, no! Me la dai la tua pensée. Io ne tengo un'altra in petto e l'unisco tutte e due.
Panse mia, panse tua, per ricordo del nostro amor.
Panse.
Merhaba, ben Aynur Ata, 3 yaş grup öğretmeniyim. Şimdi size halkalı oyunlarımızı göstereceğiz. Şöyle yapalım, şöyle yer değiştirelim. Gel bakalım. Evet, hadi bakalım önce minik yıldızlardan başlayalım mı?
Ogni giorno cambio un fiore e lo appunti in petto a te.
Hadi bakalım kim en güçlü sesiyle söyleyecek, tamam mı?
Stamattina sul tuo cuore ci ha messo una pensée.
Biz minik yıldızlar.
E perché ce l'hai in tutta? Se non sbaglio l'ho capito. Mi vuoi dire bella fatta che tu pensi sempre a me.
Merhaba, benim adım Yasemin. İngilizce öğretmenleriyim. Şimdi birlikte bir oyun oynayacağız. Saksı oynayacağız.
Peki bir tane orange alıyorsun buradan.
Me la dai, me la dai, me la dai la tua pensée.
Al bakalım. Evet, bakalım ne geldi?
Merhaba, ben Rukiye öğretmen, Çalışkan Arıların grubuyuz.
E l'unisco tutte e due.
2 yaş grubu. Bugün sizinle puzzle oynayacağız. Puzzle'larımızı nasıl oynadığımızı gösterelim mi? Sen de diğer halıda oyna. Sana da veriyorum. Al. Sen de diğer halıda oyna. Olur. Çok iç içe oldu, parçalar karışabilir.
Questo fiore vellutatto, tanto caro lo terrò.
Ben çocukların Hafize annesi. Biz onlarla oyunlar oynuyoruz.
Quando si sarà mocciato, io me lo conserverò.
Güzel vakit geçiriyoruz. Burası bizim sınıfımız.
Certi petali tesoro, io ne non c'è un pensiero.
Evet.
Sono petali a colore, uno giallo e due marroni.
Merhaba, ismim Simay, İngilizce öğretmeniyim. Şimdi size İngilizce şarkılar söyleyeceğim.
Me la dai, me la dai, me la dai la tua pensée. Io ne tengo un'altra in petto e l'unisco tutte e due.
Panse mia, panse tua, per ricordo del nostro amor.
Pensée,
Pensez vuol dire pensate a me.
Merhaba, ben Yasemin Yıldız. Çocuk gelişimi uzmanı, aynı zamanda buranın sorumlusuyum. İlk adım olarak yola başlayıp Dadya Çocukları olarak devam eden 23 yıllık bir kurumuz.
Tu sei come una farfalla che svolacchia intorno a me e ti appoggi sulla mia spalla con il petto la pansé.
Alanında uzman kişilerle çalışmayı tercih ediyoruz. Doktorumuz, branş öğretmenlerimiz, beslenme uzmanımız, aile danışmanımız, psikologumuz, alanında uzman kişileri tercih ediyoruz.
Io divento mammalucco, poi ti bacio sulla bocca e mi sembra tric e tracco questo bacio che do a te.
Doğayı çok seven, gezmeyi çok seven çevreci bir okuluz.
Me la dai.